Selam arkadaşlar, ben Gülsüm. Yanımda gördüğünüz gibi kuzenim var. <laughs> Az önce bir yine öyle, ver bakayım kimmiş. Bırak bırak. Alo. Alo. Kimle görüşüyorum? Yok Gülsüm. Adın neydi?
Ne oldu?
Alo.
Kimmiş?
Tamam, birisiyle konuştum. Kalksana ya. Niye? Niye? Kalkar mısın aşkım? Nereden ben aklım pek kolay. Arkadaşlar 4K kamerayı gösteriyorum. Nasıl? Nereden anlatsam anlatsam pek kolay. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar size bazı şeylerin markalarını söyleyeceğim. Mesela L'Oreal Paris'in yüz bakım serumu var. Şöyle. Hem de L'Oreal Paris'in gözaltı serumu ve yüz bakım serumu var. Bunlar böyle ikili bir set olarak. Ama setli satılmıyor. Bu ayrı satılıyor, bu ayrı satılıyor. Set olarak gibi. Bunlardan çok kullanıyoruz ama ve lakin bitiyor. Açabilir miyim? Bak konuşmadım. Dilim döndü lan.
Aa bak gözlük ya.
Onu da akım yapmıştım. Gözlüğümü takar bir tane gaza basar. Dayanam yollara dalalım. Kıvrak deli dolu. Bir sürü atam.
Bakabilir.
Şarj yok şu anda.
Bakacağım. Bu şarjlı mı?
Gözlüğümü takar birden gaza basarım. Ay ay. Altınlarım vardı. <laughs> Altınlarım vardı. Bitti mi? Dolarla liralar. Gümüş, gümüş, altın, altın. Altınlarım vardı. Bitti mi? Bir saniye bir şey yapacağım.
Ne yapıyorsun? Hiç.
Geliyorum. Bir saniye. Yerlerini değiştirmem lazım.
Para bizde yapan kadın var ya. Aynı o evsiz.
Dur şimdi. Lan.
Neyse. Altınlarım vardı bitti mi?
Gülsüm bana telefonu ver.
Hayır hayır hayır.
Çok acil, çok acil hadi.
Neyse arkadaşlar, sıkıntı yok. Bazı vakit video 3 dakikalık olmuş. Yapacak bir şey yok ki. Ha, size aldıklarımı söyleyeyim.
Kilo. Kilo. Sen 2 gelsin, ben 3.
Arkadaşlar üstümdeki Dur.
Yay bir de.
Üstümdeki LC Waikiki'den böyle alt üst takım. Bir saniye göstereyim. Altı etek, üstü takım. Sakın. Alt üst. Beyina yapmasana, kamerayı elleme.
Hadi sen hızlı ol.
Neyse arkadaşlar, üst alt takım. LC Waikiki'den aldım. Bir 1000 liraya falan aldı. Annem aldı, ben almadım ben. Bunu nenem getirdi. Bu ablamın. Bu annemin. Hiçbiri benim değil ya. Küpeleri babam aldı. Topuklu ayakkabıyı annem aldı. Topuklu ayakkabı en fazla 650 lira filandı. Sakın arama, sakın arama. Başka bir şey yok ki. Başka bir şey yok arkadaşlar. Bir de bir saniye size bir şey göstereceğim. Sakın. Arkadaşlar ikinci sınıftayken halime bakar mısınız?
Bir şey diyeceğim.
Çok tatlı. Bakmayacağım.
Çok şaka gibi.
Bir.
İkinci sınıftayken arkadaşlar halim. Çok değişik. Abi şu anki benle.
Şaka gibi. Bir şey diyeyim mi?
Hayır ya, elleme.
Hadi artık arıyorum bak.
Arama, bana ne?
Şaka gibi.
İkinci sınıftakiyle beşinci sınıftaki halim benziyor ama. Bence benzemiyor. Şu an orada saçım buraya kadardı. Şu anlık o saçım olsaydı şurama kadar falan gelirdi. Şu an annem ilk başta geldi, saçım şuradayken şuraya kadar kesti. Sonra yetmedi, geldi buraya kadar. Sonra geldi buradan kestirdi. Şu an saçım bu kadar uzadı. <gasps> Neyse arkadaşlar. Ablam beni burada çok pis darlıyor. Kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Yani şuradan aşağıya kaldırıp ding dong yapmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Mutlu kalın.
Like atın.
Hoşça kalın.
Yorum yazın.